Bu işlerin ilk başındayken Agop Dilaçar diye bir adam vardı. Lisan faaliyetlerini o yürütürdü malum. Düşünsene, Türkçe gibi bir lisan bir Ermeni'nin eline teslim.
Hı.
Ne bekleyeceksin buradan? Felaket.
Evet.
Bir lisan hadisesi hatırlıyorum. Aklıma güzel güzel misaller geliyor. Bunlar gerçekten dehşet verici şeyler. Bir tanesi, zamanında malum bir güneş dil nazariyesi vardır. Bütün lisanların Türkçeden doğduğuna dair bir görüştür bu. O zamanlarda bu davayı anlatmak için böyle meclisler toplanırmış. Bizim dilciler de orada çıkıp konuşmak mecburiyetindeler. Sistem öyle istiyor. Bir tane şahsiyetli adam ne demiş bakın. Bir dişçiye gitmiş. Ben demiş bu profesör mü ne bir vasfı var. Güzel yüksek bir vasfı var. Ben demiş bu saçma sapan bahis üzerinde konuşmak istemiyorum. Bana rapor vermen için kaç tane dişimi sökmen lazım? Adam demiş ki 5 veya 6. Hatırlamıyorum şimdi. Sök demiş. 5-6 dişini söktürmüş adam, rapor almış gitmemiş oraya. Şahsiyetli adam o devirde böyle.
Evet.
Yani adamın elinden bu geliyor. Daha ötesini yapabilen var mıdır? Varsa ne ala. Kimisi canından bile vazgeçen olmuştur. Bu lisan davası üzerinde demiyorum da bu tip mücadelelerle alakalı kimlik, şahsiyet davası adına.
Hı.
O adam da böyle bir şey yapmış. Ama işte dışarıdan onlar, içeriden bizden görünen fakat bizden olmayanlar, bizim öz kimliğimizi taşıyanlar müdafaa etmemek kaydıyla tabii bizim lisanımız çok güç kaybetti böyle. Fakat en nihayetinde bir şey her zaman aslına döner. Ben buna inanırım.
Hı.
Lisanın güçlüyse bir fetret devrine girmiştir. O tekrar gücünü toplar. O kelimeler tekrar canlanır. Aslına bakarsan bizim milletimiz de o güçlü lisan ortaya çıktıkça ona sahip çıkar.
Hı.
Çünkü o senden bir şey. Sana ait olan bir şey. Yani bir eski kaynakta, bir eski edebi eserde, bir eski şiirde, bir yerde o kelimeleri görürsün, o kelimeleri kullanmaya başlarsın. Onun yerine gelenin basitliğini, onun gücünü hissedersin. Zamanla bunlar tekrar yerli yerine oturur. Aynısı ortaya çıkmaz fakat tekrar oradan ilham alarak şekillendirebilirsin. O gücünü tekrar ortaya koyabilirsin. Geçmişte bunun misalleri çoktur. Milletler böyle deniz dalgası gibi dalgalanır. Yukarıya çıkar, aşağı iner, tekrar böyle gider gelir, böyle devam eder hayat. Şimdi biz böyle bir aşağı doğru inmiş vaziyetteyiz. Birçok sahada böyledir tabii ki. Zaten lisan da düştüğün zaman birçok sahada da beraberce hemen iniverirsin aşağı.
Evet. Evet.
Çünkü lisan bir zemin gibi oluyor. Bana kalırsa Türk milletinin birinci davası lisan davasıdır. Lisanı çözdüğü anda gerisi kendiliğinden gelir.